Ona her zaman bir koltuk.
Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevvabur rahim. Ya ilahal alemin ya Rabbi. Açılışını yaptığımız iş yerimizi dünyanımıza kazandıran kardeşlerimizin hayırlı niyetlerini hayırla sonuçlandır Allah'ım. Ya Rabbi bereketli, bol kazançlar nasip eyle. Ya Rabbi iş yerimizi, ilçemizi, ülkemizi, cümlemizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afatlardan sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi daim eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabul için, şehitlerimizin, geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için Lillahil Fatiha.
Evet. Merve kızımızın müteşebbüsüyle açılışını yapacağımız mağazamızın hem dünyanımıza hem memleketimize hem de evladımıza hayırlara vesile olması diliyorum. Özellikle burada dünyadaki genç kızlarımıza özellikle sosyal işler olmak istiyorum. Dünyada böyle genç kızlarımızın bütün girişimlerini ben Bünyan Belediye Başkanı olarak sonuna kadar destekliyorum. Sürekli arkalarında olacağız. Bünyan Belediyesi olarak da bütün imkanlarımızı bu uğurda seferber edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazançlar versin.
Şimdi mi gezeceksin? Yürü. Faruk Başkanım gel gezelim.
Eyvallah, sağ ol ağam, Allah razı olsun.
Nereye kaçıyor, nereye kaçıyor? Yukarıdan hiç bakmıyor. Orada bakıyor, bakıyor, hiç bakmıyor.
Aşağıya bak. Aşağıya bak. Çok şükür.
Tamam, gerçekten.
Şuraya bas.